Herkese merhaba. Mersin Erdemli Ayaş bölgesindeyiz. Denize 1 kilometre mesafedeyiz. 1+1 daire, köşe daire, neti 52 metrekare, 0 bir daire, içinde de sıfır eşyalar var. Bu yaz artık burası aktif hale gelecektir. Fiyatımız 2 milyon TL. Buradaki diğer dairelerle karıştırmayın. Burası köşe daire, diğerlerinden 10 metrekare daha büyük. Aynı zamanda giyinme odası olan 1+1 bir daire, 2 balkonlu bir daire. Öncelikle şu arkamdaki deniz manzarasını görüyorsunuz. İki cephenin ikisinden de full deniz manzarası var. Bir saattir ben evin içerisindeyim. Güneş doğsun, denizi sizinle daha iyi göstereyim, daha iyi paylaşayım dedim ama güneşin doğacağı yok. Bu kadar bekledik, artık videoyu çekelim dedik. Şöyle bir yanaş dayıcım. Yanaş. Öncelikle bir şöyle bir etrafı bir göster. Burası denize 1 kilometre mesafede. Ara kat dairedeyim. Etrafımızda deniz full gözüküyor. Ama 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sağına, soluna, önüne, arkasına bir ev yapılır, ona bir şey diyemem. Şu anda full deniz manzaralı diye söyleyebilirim. Burada yaklaşık 110 adet daire var. 11 katlı bina ve bu 110 daireye yapılmış kocaman bir havuz var. Bakın, Panorama İnşaat firması burada bilinen bir markadır. Buranın iskanı henüz alınmamış. Bir takım eksiklikleri var. İskan için de müracaat yapılmış. Büyük ihtimal 1-2 ay içinde buranın iskanı çıkar. Yani yazın burayı keyifle kullanabilirsiniz. Evde şu anda elektrik var, su var ama iskan olmadığı için tabii ki şantiye elektriği kullanılıyor. Müteahhit firmayla da görüştüm. Bu şahsın dairesi. Müteahhit firma da sağ olsun bize yardımcı oldu. Ayhan Bey, müracaatlarımızı yaptık. Bayramdan sonra büyük ihtimalle iskanımızı alırız. Bir takım ufak tefek eksiklerimiz kaldı. Onlar da tamamlanacak dedi. Ve Panorama Google'a yazsanız da çıkacak bir firma. İçiniz o konuda rahat etsin. Kocaman havuzun dışında aqua park var. Orada kelime yarım kaldı. Peyzaj alanı oldukça geniş. Çocuk oyun alanı var. Şu karşıda gördüğünüz iki tane kamelya var. O kamelyanın arkasına da mangal yeri yapılacakmış. Oradan da bilginiz olsun. Sitede görevlimiz var. 850 TL şu anda aidatı var. Oturan var mı derseniz baktığım zaman burada 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane daire oturuyor, gözüküyor. Balkon kısmından başlayalım. Balkon 2 adet var. Ben ön balkondayım. Full havuz hakim. Havuzu görüyor, peyzajı görüyor, full denizi görüyor. Burayı isterseniz cam balkonla kapatabilirsiniz. Ama ben bu manzarada cam balkonla kapatılsın istemem açıkçası. Denize dedim ya, 1 kilometre mesafede arabanıza bineceksiniz. Canınız nerede istiyorsa orada denize gireceksiniz. İster bu Ayaş olur, ister Sultankoy olur, ister Ayaş'ın kendi plajı, isterseniz aşağıda Töbank sahiline de gidebilirsiniz. Şöyle içeri doğru bir girelim. Balkon oldukça geniş. Oraya 6 kişi masa koyup rahatlıkla yemek yiyebilir.
Evin neyini sevdim ben? Hani bazen içinize sinmesi lazım. Bu ev gerçekten benim içime sindi. Eşyalar sıfır. Gördüğünüz gibi kocaman bir L takımı var. Regal marka üçlü ankestre set, buzdolabı ve çamaşır makinesi var evin içerisinde. Bunlara dediğim gibi sıfır, hiç kullanmamış. Evin en çok hoşuma giden kısmı, lütfen şu mutfağa sırtını bir daya yeğenim. Abi şurada oturduğunuz yerde full deniz manzarası. Beğenmediniz mi? Bu tarafa geçin. Buradan da gösterin yeğenim. Ev çift cepheli diyorum ya. Yine full deniz manzarası. Yani Kilis'te rahmetli bir adam vardı, her yeri Mehmet diye. Bu da her yeri deniz bir ev. 11 milim ısı cam antrasit renginde. İki tarafı açılır çift sürgülü pencere, çift sürgülü yine balkona çıkan kapı. Kaliteli işçilik malzeme, ben beğendim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben beğenmediğime beğenmedim derim ama burayı beğendim. Oldukça kullanım alanı geniş, 1+1 daire, neti 52 metrekare. Mobilya, işçilik, malzeme iyi mi? İyi. Şuraları bir açayım. Bir görün siz de. Abi iyi. Yani Ayaş bölgesinde 2 milyona 1+1 full deniz manzaralı eşyalı bir daire bulmak öyle kolay değil. Yoksa burada 1,5 milyona daire çok. Evet. Girdiğim zaman 3 kapaklı böyle bir vestiyerimiz mevcut. Buraya gelelim. Biraz uzadı diyor yeğenim. Uzasın. İyice anlatmaya çalışıyorum. Ayaş bölgesi merkeze biraz uzak bir bölge. Onun için herkes her şeyi iyi anlasın istiyorum. Burası banyo, duş yeri. Çıktık. Çamaşır makinesini göster. Yine Regal marka. Üstünde de bir dolap var. Kapılar güzel. Gel yatak odasına abi. Abi yatak odasında en sevdiğim nokta şu oldu. Gel. Abi kocaman gardırop var ya yatak odasında. Kocaman gardırop. Yani bu bana yetmez diye kimse boşuna atıp tutmasın. Bu herkese yeter. Giyinme odası yapmış adam ya resmen 1+1 evde giyinme odası var. Yatağımız burada. Gördüğünüz gibi yatak da sıfır. Burada yine ikinci balkona çıkıyorum. Açayım şöyle. Yatak odasından uzandınız. Uyandınız pardon. Manzara nedir bir gösterir misin yeğenim? Abi ev iki cepheli, iki balkonlu, her yeri full deniz manzarası. Gösterdim yeter. Çıkalım gel balkona. Şöyle bir balkonu da göster. Burası böyle. Hani öyle çok büyük bir balkon değil ama keyifle kahve yudumlayabilir. Bir karı koca oturup burada kahvesini yudumlar. Full deniz manzarası. Şuradan gel şöyle göster dayıcım. Gel göster. Açık otoparkı da göster dayıcım. Açık otoparkı göster. Denizi göster. Kaç dakika oldu dayım? 5.40. Gel dayı. Kapanışı balkonda yapacağım abi o güzel manzarada. Gel gel gel. Ev aydınlık, ferah, perdesine kadar takılı. Işıklarına kadar takılı. Açsan abi görsünler yani, lambalarına kadar var. Yani evde hiç sıfır masraf.
Evet, nerede durayım dayı? Deniz nereden güzel gözükürse şuradan durayım. Orada sanki biraz daha net gibi deniz. Güneş çıkmıyor, şansımıza olsun. Evet, buranın fiyatı 2 milyon TL. Sıfır bina, sıfır daire. Tapu değeri de 300 bin TL. 300 bin TL kredi kullanabilirsiniz. Aidat 850 TL görevli var. Yazın her şeyle hazır. İskanı da alınmış bir şekilde burada oturabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın demeden önce Mersin'den, Erdemli'den, Ayaş'tan hepinize selamlar.